Boncuk merdiveni ile yapacağımız bu toplama çalışmasındaki sorular ön kısımda boncuk, artık arka kısımda sembolü, cevabı sembol olarak görebileceği şekilde hazırlanmış. Ona göre yerleştireceğim. Böylece çocuklar çalışmaları sırasında birebir çevirdiklerinde istedikleri gibi sayıyı görebilecekler. Soruyu alıyorum. Tablonun hemen altına koyuyorum kalıbın. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çeviriyorum ve cevabının doğruluğunu kartımın arkasındaki cevaptan görebiliyorum. Biten soruyu sağ üst kısma alıyorum. Yeni soruyu tablonun altına getiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sembolle boncuğumun eşleştirmesini yaptım. Doğruluğunu işlemimin bir kere daha gösterdim. Böylece sağlamasını yapabiliyor çocuk. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Çeviriyorum. Sağlamasını yapmış oldum. Sorumu yerine kaldırıyorum. 3 tane soruyu yaptıktan sonra mutlaka çocuğuma soruyorum. Hatta onu biraz yönlendirebilirim. Benimle beraber 2 soru yapabilirsin, 3 soru yapabilirsin diyebilirim.
Eğer uyumlu davranırsa benimle beraber işlemi nasıl yaptığını ben de gözlemleyerek bir görmek isterim. Çalışmak istemediğini söylerse o zaman aracımızı kaldırırız. Kilimi kaldırdıktan sonra çalışmamızı tamamlarız. Burada en önemli olan çocuğun bundan sonra bu araçla nasıl çalıştığını takip etmem ve bulunan soru kümesindeki bütün soruları bitirmiş olduğundan da emin olmam. Zaman içinde eğer hiç toplama çalışması yapmazsa mutlaka çalışmaya tekrar davet etmem, onu cesaretlendirmem gerekir ki bu araçtan alması gereken bilgiyi alsın.